Hepinize merhaba arkadaşlar. Niye bunu iki kez söyledim ben de bilmiyorum. Bugün sizlerle Lifeboat SG'de arkadaşlar Hunger Games oynayacağız. Burada 6 kişi var. Ben buna gireceğim. Tamam, bir dakika, kaç dakika varmış? 1,5 dakika arkadaşlar. Haydi açtım çünkü çok fazla gereksiz mesaj atıyorlar. Mesaj diyordum.
Aynen, hepsi efsanesi falan filan diyorlar.
Evet, harika bir akıl. Evet arkadaşlar, yanımızda da Ionit. Bir dakika, şöyle yazalım. Artistlenelim azıcık. I am YouTube. Bir dakika. I am YouTuber yazalım. Azıcık şöyle artistlenelim.
Yazabiliriz.
Ne yazalım?
Haydi aç da.
Yazdık.
Evet.
Ay bir dakika, gözükmüyor. Haydi açayım. I am
Güncelledik böyle oldu ha. Eskiden şeydi.
YouTuber. Abi e-mail falan filan istiyor ya, salak gibi. Neyse, haydi yine açalım biz. Gerek yok.
Aa, şu bir kanalın başka bir kanalın skin'i var. O.
Hatırlamıyorum ne olduğunu. Abi Enes Batur değil.
Enes Batur mu neydi? Biri Amigo falan yazıyor.
1,5 dakika var.
<laughs>
Aa bir dakika ya, 30 saniye var. Tamam abi, bak direkt şunu al.
Haydi aç da süreyi gör ya. Şimdi herkes koşacak kendisi. Alacağım ki.
Dark Match. Abi katılmayın ya. Şuradaki chestleri kapıp kaçacağım ben. Aa, adamlar varmış orada. Bir dakika, o zaman merdiven var orada bak.
Aynen, merdivenden çık orada çok şey.
Aynen, orada çok güzel altın set var. 3, 2, 1.
Artık böyle ha.
Başladı.
Hah, kaptık demiri.
Oh oh oh. Oh.
Üst kata çık. Üst kata da çık abi.
Üst katı. Abi adamlara altın şeyler çıkmış. Abi üst katı nerede?
Nerede? Şurada.
Za.
Çok kişi bilmiyor bunu. Hı hı.
Sas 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 sas.
Sıdas sıdas.
<laughs>
Abi çabuk herkes.
Artık abi kaç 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 kaç. Dövebiliyorlar adamları, dövebiliyorlar, dövebiliyorlar.
Bize sadece bu var. Hayır hayır bu var. Elinde böyle ezik bir şey tut. Sana ezik şeyler vardır diye kaçıyor. Gidiyorlar ya.
Aa chest.
<coughs> Artık altın kılıç bir şeyler yapılıyor mu?
Kaskı alamadım ya, bir dakika.
Aa, boş ver, önemli değil. Aa.
Bir dakika, yenilendi za. Beleş.
Gitmece 7 dakika var. Hadi giyin. Giy.
Tamam bir dakika ya, ben niye burayı açtım? Bir dakika, haydi açayım. Şunu giy.
Artık eğilirken de bir şeyler giyebiliriz.
Şunu giy. Şunu giy. Şunu bir dakika, şunu giy. Tamamdır.
Abi dur dur. Terliği çıkar. Ha, demir mi?
Ya niye telliyi çıkarıyoruz? İplik o bu arada, telli değil.
İşte.
Dantelli.
Abi denizin dibine koyuyorlar.
Ya dur, burada değil o ya. Şurada bir yerde.
Çimende yürüme sesi bir değişik geliyor. Bunun içinde chest var mıydı? Aynen varmış. Oha anasını.
Tavanda da vardı anasını.
Oha anasını.
Galiba tavanda da var.
Bunlara gerek yok.
Tavanda var.
Burada abi oraya hiç çıkmayalım ya.
Orada bir şey yok.
Gereksiz orası. Şunu giy, şunu giy. Abi neredeyse şey çektik lan daha yeni başlamamıza rağmen.
Taş kılıç çıkmıştı.
Bir dakika, taş kılıç. Şuraya altını alalım.
Hayır, yanlış.
Bir dakika, şuraya taşı alalım. Şuraya da etimizi alalım.
Ekmek.
Buraya ekmekler. Ananı satayım. Item aldı. Itemları aldı. Abi itemlar gitti. Neyse tamam, gidelim şimdi.
Her neyse.
Bir dakika, adam var. Adam var. Oha, full altın set. Abi dalmayacağım ben buna. Altın set. Adam güçlüdür ya.
Biz değil.
Şimdi aa.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Aa stickler. Oha stick çıktı. Bir dakika.
Çakmak al.
Bir dakika.
Yanıyoruz artık bunda.
Ha yanıyoruz aynen. Şey bir dakika, stick. Alayım şunu. Çakmak tamamdır. Burası ne? Yok ben burayı çukur sandım. Abi bir dakika, chest chest.
Hani nerede? Nerede?
Orada. Bir dakika, onu almıştık, onu almıştık, tamam.
Buraya bakmadım. Hayır.
Ortaya bir gideyim. Hala avanaklardan teki oradaysa birisini döveriz. Abi ya o tarafta çok chest var ama bir tane de adam var.
Hayır.
Oo adam var, adam var. Abi ezikse dalalım. Güçsüzse dalarım.
Altın mı daha güçlü?
Aslında altın daha çok hasar alıyor ama.
Taş mı?
Oha.
Demir.
Oo demir kılıç. Nasıl? Yemin et. Demir kılıç.
Tamam. Artık yapılıyor herhalde öyle demir şeyi.
Bir dakika. Aa chest. Git.
Adama bak, geliyor mu?
Hadi gelme ya.
Bakayım arkana.
Tamam abi gözükmüyor bile artık. Oh demir balta çıktı. Oha bot mod çıktı.
Abi önüne bak. Eğilerek geliyor olabilir.
Bir dakika eğileyim. Aynen. O yüzden ben kaçayım buradan. Abi ya burada çok chest olması lazım.
Adam seni öldürmedi, kıydı sana.
Ah bir dakika. Abi ya bedava chest kasıyorum. Neyse hiç boka yarayacak bir şey yok. Anca kılıç. Abi bir dakika ya fazladan kılıç almayayım artık. Oha abi ya bedava chest kasıyorum. Bir sürü chest var. Şu çakmağı da al, şunu da al. Bir dakika, bir dakika ya.
Dur.
Gereksizleri bir boşalt. Şunu boşalt, şunu boşalt. Bu demir balta.
Şunu şunu şunu.
Şunu boşalt, şunu boşalt. Şunu. Aa, bir dakika bu can dolduruyor, bu can dolduruyor. Bunu işimize yarar. Bir dakika onu at aynen.
Şunu at.
Aa, bir dakika ya geri verdi.
Aa! Çok şey yapınca durunca öyle yapayım.
Kapa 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 kaç. Abi ne yaptın? Al altını.
Altın bir şey craft edilmiyor ki zaten.
Demir kullan, demir baltayı da al.
Bunun üstünde bir şey vardı diye hatırlıyorum. Abi bir tane kas çıkmaz.
Diamond al, diamond al.
Bir şeyler craft edilmiyor diye biliyorum ama neyse yine de alalım. Bir dakika, adam var, adam var. Adam var. İnşallah eziktir ya. Ya da güçlüdür. Ezik armorlar giymiştir. Yok be, bu full set neredeyse. <laughs> Arkasından. Çaktırmayın. Abi çaktırmayın lan, çaktırmayın. Abi çaktırmayın. Oha abi 3 adam. 3 adam da burada.
İki kişi kapışıyor herhalde.
Vay anasını abi, kapışıyorlar. Bir dakika seyredelim.
Biz de almayak.
Aynen abi, ölebiliriz orada. 3 kişi var. Şimdi hepsini arkadan avanaklık yapıp dalacağım.
Üçü de team olursa.
Abi üçü de teamse var ya, sıçtık.
Hayır abi, dövüşüyorlar.
Abi sen bir öl bakayım, sen bir öl. Oh öldü, GG. GG.
Küçük bir kapışma. Yerin altına iniyorlar lan.
Abi bir dakika, parkur var. Bir dakika, bunun tepesinde iyi bir şey olabilir. Enchantment table varsa döverim. Ya düştüm be.
Bak en tepeye. Abi yemek ye. Acıktım. En tepeye bak. Bir şey yoksa.
Bir dakika abi. En azından gözetleme kulesi.
Abi ev var.
Abi bir dakika. Bir dakika, demir kask var mı? Ya Allah'ını seveyim ya.
Gereksiz yemek yok.
İnsan bir tane demir kask koyar ya. Bırak şunları şunu. Abi bir tane demir kask var. Abi. Tamam, demir set yaptık. Tamam. Şu Jahaira burada.
O seni gördü.
Derere.
Kadınmış o. <laughs>
Abi ok yay yok mu ya? Ay yay var. Ananı satayım, yay var. Ay adam pro ya. Adam hack galiba ama. Ama galiba adam hack. Tam kaçıyor. Abi çok iyi. Bunların tepelerine.
Kadınmış o. Ne adamı?
Oo, orada bir olay var. Orada bir olay var. Orası tren abi. Orası, oraya gidersek var ya acayip zengin oluruz. Ne şimdi buradan nasıl ineceğiz ya? Bir dakika, şuraya atlayayım, şuraya.
Evet. Ne zıplıyorsun ya ama?
Oh, burada item kalmış. Atamdan şey, atam dedim ya.
Atam mı? Atamızı mı?
Adamdan şey çıktı ya. Demir kask çıktı. Bir dakika ya, buraya nereden çıkıyorduk? Bir yerden çıkıyorduk buraya.
Ben çıkmıştım ya.
Arkadan çıkıyorsak oho daha çok uğraşacağız.
Ben çıkmıştım da içeride 2-3 tane adam vardı. Teamdılar, beni dövdüler. Team yazımam olmalı.
Team değil o. Team. Takım.
Team verdiler, geldiler beni de öldürdüler. Girdim içeri, tam adım attım geldiler beni de öldürdüler.
Abi genellikle 3 kişi team olmuyor. 2 oluyor.
Bir kişi hack yapmış herhalde zaten. Diamond kılıcı vardı yanında.
Abi ya da craft ediliyordur.
Bir diamond var bizde.
Aha deathmatch başlıyor. Vay anasını. O kadar oldu mu? Bir tek bu salak mı var? Ana adam makro. Makro makro.
Makrocu.
Makro. Makro basıyor.
Sen de koy. Lan mal.
Ananı satayım ya.
Lan mal ya.
Abi adam makro. Adam çok pis dövüyor. Neredesin lan? Jahayra burada. Vay şerefsiz. Şimdi bedava item keyfini çıkar. Tamam ya. Üf, benden sana hediye olsun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Kadın. Aa, Enes diye biri vardı Türk.
Like, yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.